Mercan, halacığım vallahi çok yardım edesim var ama kolumu kaldıramıyorum ya. Bir halsizlik var üstümde.
Tamam halacığım, hallettik biz Çiço'yla. Hadi gel artık.
Babam gelmiş, babam gelmiş.
Fıstığım hoppala.
Amca.
Ay Alper, yoksa Sedat'la ilgili bir gelişme mi oldu ha?
Sakin olun. Erken geldim sadece.
Beni özlediğin için mi geldin baba?
Evet fıstığım, seni özlediğim için geldim. Oh, bugün bir kaçamak yaptım sizin için.
Baba bak biz birlikte hazırladık Mercan'la.
Aferin size. Elinize sağlık. Hadi o zaman ben de ellerimi yıkayayım geleyim yanınıza bir an önce. Eylül nerede? Odasında mı?
Burak'la gitti.
Hangi Burak?
Sizin Burak işte, Haşmet'in yeğeni. Hadi yemekleri soğutmayalım.
Neden benim haberim yok?
Allah Allah, konsere gidecekti işte, çocukta da bilet varmış, beraber gittiler. Ne var bunda?
Suzan! Sana daha önce söyledim. Bana sormadan Eylül'e bir daha izin verme dedim.
Ya Burak işte tanıdığımız çocuk, ne var bunda ya? Eylül'ün de eli yüzü düzgün bir arkadaşı oldu. Niye celalleniyorsun hemen?
Baba ne oldu? Neden kızdın?
Yok bir şey güzelim. Hadi sen yemeğini ye. Otur hadi. Seninle sonra konuşacağız. Açmıyor.
Açmaz, konserde diyorum sana, duymuyordur kızcağız, ne yapsın?
Bu son olsun Suzan. Anladın mı? Bir daha bana sormadan Eylül'e izin vermek yok.
E iyi, sen beni böyle odanın köşesine gönderip tek ayak üstünde cezaya bırak bir de istersen ha. Ne bağırıp duruyorsun? Ben de halayım herhalde. Yeğenimin üstünde o kadar bir şeyim olsun benim. Hem Haşmet dayısı gibi haza beyefendi bir çocuk, ne var yani?
Delirteceksin beni. Gerçekten delirteceksin.
Ne oldu babama Mercan?
Eserekli kızım senin baban. Sen yandın genç kızlığında, ben sana söyleyeyim yani.
Ya yapma çocuğa hala ya. Yok tatlım. Herhalde babanın biraz canı sıkıldı işte. Sakinleşir birazdan. Sen bakma halama.
Bak halana bak. Gel de yemek yiyin hadi. Buz gibi oldu her şey zaten. Karnım aç. Hiç doymuyorum. Açım hep. Açım, aşırı açım.
Uğradığında bahardı buralar. Şimdilerde biraz delikanlı. Gelmeden durmaz bu yağmurlar.
Başka neden geleceksin? Başka neden geleceksin? Belki biraz kırgınız ama sebepsiz hep kavgamız. Sen bir gül, yine gün açacağız. Ah sen gül, güneş açacağız. Anlatmaz, anlatamaz, belki de hiç kavuşamaz. Bazı adamlar böyledir. Söylemedim bir diyemedim, yanımda yokken hep eksim. Tamam kabul, çok özledim. Anlatmaz, anlatamaz, belki de hiç kavuşamaz. Bazı adamlar böyledir.
Ben bir lavaboya gideyim.
Söylemedim bir diyemedim, yanımda
Tabii.
Yok yok ee, sen bekle ben giderim.
yokken hep eksim. Tamam kabul, çok özledim. Kabul, çok özledim.
Eylül.
Bana çamur atana bak.
Çek elini.
Buraya gel.
Doğum günündeki lavuk değil mi o? Önce sen yolunu yaptın, suçunu bastırıyorsun kendince.
Ne?
Ya bırak anlatma bana bu ucuz numaraları.
Ya rahat bırak beni, ne dediğini bilmiyorum.
Buraya gel. Beni o lavukla boynuzladın. Kendince bir de beni karaladın.
Ya çek elini.
Sen hala konuşmayı öğrenemedin mi lan? Lan şerefsiz!
Burak yapma! Yapmayın lütfen, yapma, öldüreceksin. Yardım eder misiniz? Burak yapma lütfen, yapma, yapma, öldüreceksin.
Karışma sen! Bırak! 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 Bırak!
Ne vardı o kadar dövecek?
Tamam. Memur bey, Eylül'ün durması gerekiyor mu? Ben buradayım zaten.
Mağdurun sağlık durumu netleşene kadar azmettirici olarak o da burada alıkonacak.
Yahu kasıtlı bir şey yok ki. Neyin azmettiricisi? Adam hem saldırıyor hem taciz etti.
Kayıtlarda ilk yumruk sizden geliyor.
Ben avukatımı arayacağım. Sen de amcana haber ver. Bu gece buradan çıkışımız zor.
Olmaz. Bu sefer bitirir beni, zaten haber de vermemiştim.
Alper abiye haber vermedin mi Eylül? Tebrik ediyorum seni.
Neyse zaten öğrenecek. Bari meraktan delirmesin adam.
Ya o domuza bir şey olmaz, merak etme. Ararlar birazdan hastaneden. Zaten rapor gelince buradan çıkabiliriz değil mi?
Bilmiyorum Eylül'cüm. Bilmiyorum. Ama her halükarda söylememiz lazım. Sen söylemezsen ben söyleyeceğim.
Ya bizi ne hale soktuğuna bir bak.
Ben mi soktum bizi bu hale? Ben mi soktum? Neyse. Bunu burada tartışmayacağım seninle.
Buldum. Amcama söylemek için yardım isteyeceğim.
Kimden?
Amcam kaç kez aramış.
Harika.
Efendim?
Şey, e, ben... Eylül rahatsız ediyorum ama yardımına ihtiyacım var.
Ha, e, bir şey mi oldu?
Burak'la karakoldayız. Konsere gitmiştik birlikte. Eski erkek arkadaşımla kavga ettiler.
Ee?
Hastaneden iyi raporu gelene kadar bizi burada tutacaklarmış. Azmettirici falan diyorlar bana. Burak avukat çağıracak şimdi.
Peki ya neredesiniz siz şu anda?
Bostancı karakolundayız. Ya ben asıl sana şey diyeceğim. Amcamı arayamadım korkudan.
Tamam. Tamam sakin ol. Ben şimdi geliyorum, tamam.